Hepinize merhaba, hoş geldiniz yayınıma. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray kazandı Kasımpaşa maçında. Eleştiriye açık bir oyunu ortaya koydu mu? Koydu. Özellikle ikinci yarıda rakibi oyuna ortak etti. Ben bunu eleştiriyorum ama Galatasaray'ın kazanması çok önemliydi. Yani Bayern Münih maçı öncesi bir iş kazasına uğramaması gerekiyordu. Tam da tahmin ettiğim gibi zor bir maç olacak. Kolay galibiyet gelmeyecek demiştim Galatasaray'a. Nedenleri belli. Çünkü Galatasaray'ın bir kere Bayern Münih maçı öncesinde e, motivasyonu bölünebilir. E, bu ister istemez olur. Ne kadar profesyonel futbolcular da olsa e, Bayern Münih maçını düşünmek zorundalar. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne kanalize olmuş bir Galatasaray futbol takımı var. E, yeni gelen oyuncular, halihazırda kadroda bulunan oyuncuların yüksek bir motivasyonu var. Çünkü hepsi şunu düşünüyorlar. E, Şampiyonlar Ligi dünyanın en zor yarışma grubu ve Şampiyonlar Ligi'nde oynadığınız her maç pazarınızı otuz kat arttırır. Bu çok yüksek bir motivasyon sağlıyor Şampiyonlar Ligi'ne e, yönelik. Dolayısıyla bunun etkisinin hissedildiğini düşünüyorum ama bu bir parametre, yani yan ölçü, temel mesele değil. Temel mesele Galatasaray'ın çok fazla top kaybederek oynuyor olması e, ve rakibi orta saha geçişlerini kolay yaptırarak rakibi orta saha geçişlerinin e, rakibi orta saha geçişlerinde kolay e, geçişler yapmasını sağlayarak, buna izin vererek Galatasaray ortak etti maça. Yani e, bu son derece tehlikeli bir durum. Daha organize olmuş ekipler karşısında belki de e, elde ettiğiniz üstünlüğünü koruyamayabilirdiniz. Yani maç iki ikiye gelebilirdi, üç iki onlar öne geçebilirdi. Bu pozisyonları da buldular açıkçası. Dolayısıyla e, burada e, çok e, eleştiriye açık bir durum söz konusu ama kazanmak önemli. Futbol sonucu endeksli bir oyun. Galatasaray on birinci haftada on galibiyet elde etti arka arkaya. Sadece ilk hafta Kayserispor beraberliği var deplasmanda. Bu çok iyi bir sonuç. Yarın Trabzonspor, Fenerbahçe Trabzonspor maçında bir beraberlik çıkarsa e, durumu eşitliyor averajlar dışında Galatasaray. Dolayısıyla başarısız diyemeyiz. Bu noktada Okan Buruk da elinden geleni yapıyor ama Galatasaray'da bir e, hücum geçişleri konusunda top merkezli oyun açısından çok ciddi problemler var. İkincisi e, bireysel oyuncu performansları açısından çok e, eleştiriye açık oyuncular var. Onların başında da Kerem Aktürkoğlu geliyor. E, hep bundan bahsediyorum ama çok ciddi koordinasyon ve pas verememe, e, bir meziyet noksanlığı söz konusu. Yani e, doğru top kullanamıyor. Aldığı topları, hızıyla kazandığı topları anlamlı hale getirebilmek için pas yüzdesini, o doğru orta yüzdesini yükseltmek zorunda. Final noktalarında iyi şutlar atmak, iyi e, kafa vuruşları yapmak zorunda. Topu iyi değerlendirmek zorunda ama bunu yapamıyor. E, dolayısıyla Galatasaray hücumda e, topu iyi kullanması gereken oyuncular bunu yapamadığı için, top kaybederek oynadıkları için sürekli tekrar savunmak zorunda kalıyor. Bu Galatasaray'ın top merkezli oyunda, yani sürekli hücumu düşünen e, oyunda e, eksik kalmasını, bu oyunu gerçekleştirememesine sebebiyet veriyor. Bir de bugün orta sahada ben farklı bir kurgu olduğu kanaatindeyim. Kaan Ayhan defansif orta saha olarak oynadı. Birazcık daha merkezde oynadı Torreira. Farklıydı yani. E, ve Zaha, Ziyech, Torreira üçlü bir e, hücum hattı oluşturdular. Bence e, Mauro Icardi ve Kerem Aktürkoğlu daha birbirine yakın, sanki iki santrfor gibi oynadı. E, değişik bir sistem denedi bence Okan Buruk. Bunun da arazları hissedilmedi değil. Bir kere Kaan Ayhan'ın performansı düştü.
Ve e, Torreira'nın üstüne çok yük bindi. Bence maçın adamı Torreira ve her topa yetişmeye çalıştı Torreira. E, ama e, sadece Torreira'yla e, orta sahayı derleyip toplayıp takım savunması açısından güçlü olamazsınız orta sahada. E, rakip orta sahadaki boşlukları çok iyi değerlendirdi. Hızlı oyuncularıyla kolay orta saha geçişleri yaptı ve pozisyona girdi. Golde de çok ciddi bir adam paylaşımı vardı. Üç tane stoper orijinli futbolcu Abdülkerim, e, Davinson Sanchez ve Nelsson'a rağmen bu adam paylaşım sorunları yaşanıyor ve onların stoperi geliyor, kafayı vuruyor, altı pastan gol atıyor. Muslera da orada birazcık daha hazır bekleyip e, bir saniye önce hareket edip iyi uzayabilirdi topa ve böylece e, topu çıkarma şansına da sahip olabilirdi ama e, Muslera hazır değildi bence. Yani e, ortaklaşa kaleci e, ve defanstaki yerleşim problemleri nedeniyle Galatasaray e, gol yedi. Bu golden sonra orta sahada daha fazla çözülmüş bir Galatasaray izledik ve rakip oyuna ortak oldu. Bunun böyle olmaması için orta sahada bir kere çok daha dirençli, kaptırdığın anda rakibi tekrar baskılayacak e, gücü göstermelisin. Enerji e, koymalısın ortaya. İkincisi e, topu doğru kullanmalısın elbette ki. E, oyuncu değişiklikleri Galatasaray'a fayda sağladı mı? Bence Halil Dervişoğlu girdikten sonra birazcık daha hareketli oldu Galatasaray'ın ön bölgesi Barış'la birlikte. E, pozisyon üretmeye çalıştılar ve e, rakipten top kaptılar ve e, Galatasaray'ın top merkezli oyununda e, kaptırdığın anda tekrar topu alma anlayışını belli ölçülerde gerçekleştirdiler. Onun dışında Oliviera da oyuna girdi ama Oliveira'nın çok etkin bir performans sergilediğini düşünmüyorum bu maç özelinde. Wilfried Zaha'nın en önemli özelliği e, bence boş alan buldukça oynayan, alan kat eden, hızıyla, çabukluğuyla e, ve gol vuruşlarıyla e, sonuca ulaşan bir futbolcuydu. Bugün iki tane gol attı ama iki tane e, golden ziyade, ki bunlar Galatasaray'a galibiyeti getiren goller, attığı iki golden daha çok e, başka türlü de oynayabileceğini gösterdi. Yani Crystal Palace'da oynadığından daha farklı oynayabilen bir Zaha olabileceğini gösterdi bize. Nedir anlatmaya çalıştığım şey? Şu, e, Crystal Palace'da boş alanları çok buluyordu. İşte rakibin daha çok e, yani e, daha çok daha yerleşik savunmayla oynamasından dolayı. Dolayısıyla bu boş alanları değerlendiriyordu. Ama Galatasaray'da böyle oynayamazsın Şampiyonlar Ligi maçları dışında. E, Galatasaray'da kapanan rakipler vardı ve bu rakiplere karşı e, dar alanda top yapabilme, kolektif oyuna yatkın, yani pas alışverişinde iyi olan oyuncular e, ancak çözücü olabilir. E, böyle oynaması gerekiyordu e, Wilfried Zaha'nın da. Bunu yapabilecek nitelikte bir oyuncuydu. Neden? Çünkü birebir de mücadele gücü var. Yani iki kişiyle baskı yapsalar bile e, mücadelede bir topu takımda tutabilir. İkincisi dar alandan çıkabilecek yumuşak bileklere sahip. Bütün bunları yapabilecek özelliklere sahip. Fakat bunu yapmıyordu. Neden? Çünkü kolektif anlayışa uygun e, oynamadı bugüne kadar. Yani pas alışverişinde daha fazla arkadaşlarını düşünüp alıp verip daha basit oyunu tercih edebilir. E, bunu yapmamıştı ama bugün yaptığını görüyoruz. Belli ölçülerde bunu yaptı ve attığı iki golden daha değerli bir şey. Çünkü bunu yaparsa ancak Galatasaray'a yardımcı olabilecek bir futbolcu olabilir. E, bunu yapmazsa arada sırada gol atar. E, yani böyle e, büyüleyici hareketler de yapar ama hmm, takıma yardım açısından ya da Galatasaray'ı sonuca götürmek açısından etkili bir futbolcu olamazdı. Ama e, bunun değiştiğini görüyoruz. Bence en büyük kazanım bu akşam e, Galatasaray adına bu. E, neresinden bakarsanız bakın eleştiriye açık bir oyunda ama kazanmak önemli. Futbol sonucu endeksli bir oyun ve e, Galatasaray sonuç itibariyle e, rakibi yarın e, berabere kalırsa e, durumu eşitliyor ve Şampiyonlar Ligi maçına da moralli gidecek üç puan alması sebebiyle. Ben Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde böyle oynamayacağından adım gibi eminim. Çünkü motivasyonu çok farklı olacaktır Şampiyonlar Ligi'nde. Az önce bahsettiğim nedenlerden ötürü. E, Şampiyonlar Ligi tam bir pazar. Dünyanın en zor futbol yarışma grubu ve en iyiler geliyor Şampiyonlar Ligi'ne. E, Galatasaray'da en iyilerin oynadığı bu ligde en iyilerden bir tanesi olmaya ve en iyilerle mücadele edebileceğini göstermeye çalışan futbolcularla dolu. E, Zaha bile öyle. Zaha ilk kez Şampiyonlar Ligi deneyimi yaşıyor. Dolayısıyla e, potansiyelin üzerine çıkarak oynuyor Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde. Ben Bayern Münih maçında yine Galatasaray'ın e, puan alma olasılığının olduğunu, hatta galibiyete yakın bir oyun oynayabileceğini bile düşünüyorum. Ha, bunun sonucunda Bayern Münih e, birden fazla golle Galatasaray'ı yenebilir mi? Yenebilir. E, ama Galatasaray'ın da puan alma olasılığı var. Çünkü Galatasaray e, yine cesur, atağa yönelik oyununu oynayacaktır. Bundan, bunu oynamaktan imtina etmeyecek. E, çünkü başka türlü oynayamaz bu kadro. E, bu çerçeveden düşündüğümüzde bulduğu pozisyonları değerlendirirse, ki ilk maçta bulmuştu, bunları değerlendirseydi Galatasaray oyun stratejisini değiştirip daha kontrollü bir oyunla kazanma olasılığını arttırabilirdi. E, bunu yine deplasmandaki maçta da yapacağını düşünüyorum. Bunu yaparsa olasılıklarını arttırır. E, yenilirse de e, hiç kimse bir şey söyleyemez. Çünkü e, Bayern Münih Real Madrid de e, Bayern Münih'e e, yeniliyor. Yani Bayern Münih dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi. Ama Galatasaray bir şeyi yaptı. Yani yetmiş dakika boyunca neredeyse Bayern Münih'i hataya zorladı. Bayern Münih'i birinci bölgeye hapsetmeyi başardı. Bunu Real Madrid yapamıyor mesela. Galatasaray bunu yaptığına göre Allianz Arena'da da benzer şeyler yapacaktır. Ben Bayern Münih maçından umutsuz değilim ve e, yarın daha ayrıntılı konuşacağız ama Fenerbahçe Trabzonspor maçının da berabere biteceğini, hatta Trabzonspor'un sürpriz ve çok iyi bir oyun, sürpriz ataklar geliştireceğini, sürpriz bir sonuç alacağını ve çok iyi bir oyun, en azından e, çok mücadeleci, e, galibiyete yakın dengeli bir e, maç olmasını sağlayacak e, oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. E, şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım sizlerden hangi mesajlar gelmiş. Ferhat Mutlu diyor ki Muslera'nın sakatlanmasının sorumlusu ben gol kaçıranlara e, bağlamıyorum. Tete'yi de e, aldı Okan Hoca. E, her, bir kere de top tutsa Tete ya da Kerem, sen bu değil e, demiş. E, çok panik oynuyorlar demiş. Muslera'nın çok ciddi bir problemi olduğunu düşünmüyorum. Muslera e, bir darbe aldı ama bu darbe bileğinde bir çatlağa, e, çok ciddi bir ödeme e, neden olmaz. Kırık hiç olmaz. Çünkü öyle olsaydı direkt hastaneye giderdi. Muslera hastaneye gerek olmadığını düşünüyor. Buz tedavisiyle Muslera'nın e, çok çabuk e, kendisine geleceğini ve Bayern Münih maçında oynayacağını düşünüyorum. E, ve bir başka mesajda Erdönmez Erdönmez'den bu oyunda başarı zor, yanlış transferler yapıldı. Emil Breivik alınmalıydı. İskandinav ülkelerini tanımak lazım. Hep bilindik ve futbolu bitmiş oyunculara gidiliyor demiş.
Ve bir başka mesaj ya, e, var mı diye bakıyorum. Ferhat Mutlu'nun yine aynı mesajı var. E, dolayısıyla e, bu mesajlarla birlikte de yayınımıza son noktayı koyuyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler dilerim. Yarınki yayınımda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.